Üzülmelerinden, kalp kırgınlıklarından, hayal kırıklıklarından, terk edilmelerinden, acılarından, yürek yangınlarından, hüzünlerinden, gözyaşlarından öperim seni. Ve anlatırım uzun uzun ne kadar da çok benzeştiğimizi, ne kadar çok yollarda kaldığımızı, ne kadar çok yaralarımızın kanadığını. Sen gülümse. Sen gülümsersen ben gökyüzünün maviliğini sererim önüne. Yıldızları kucağına toplarım. Ellerinden öperim. En çok yaralı ellerinden. Hiç bırakmam. Kalbini, acılarını, gözlerini, bir de sevdiğin tüm şarkıları. Bazen bir rahmet gerekir hayatımıza. Göklerden bir merhamet gerekir. Dertler boyumuzu aştığında, düştüğümüzde elini uzatacak bir dost gerekir. Ağladığımızda gözyaşımızı silecek kalpten bir seven lazımdır en çok. Bazen imtihana uğramaktır insana en büyük ders. Bazen kafa üstü düşmek, bazen ihanetlere uğramak. Yine bilmek lazım. Ne yaparsak yapalım, sevgidir bizim en büyük ilacımız.